Pasliga'da 4. sezon gecenin 4. maçında bir tarafta Veteran Rangers, diğer tarafta ise Alfa FC vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. Başa baş bir mücadeleydi. Veteran Rangers zaten sizin kardeş takımınız diyebiliriz. Güzel bir mücadele oldu. Güzel bir galibiyet aldınız. Neler söylemek istersin maç hakkında Murat abi?
Dediğimiz gibi Veteran Rangers bizim kardeş takımımız. Yaş ortalamaları da var. Biz biraz koşumuzla maç aldık. Rakibi tebrik ediyorum. Çok iyiler. Özellikle tam bir defansın ortasında oynayan İrfan abi. Yetenek avcısı tam bir. Rakibi tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. 3 puanlarını aldık. Kusura bakmasınlar.
Biz de Alfa FC ve Veteran Rangers'a centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İlerideki maçlarda iyi takımlar başarılar dileriz. İyi akşamlar.